Eşcinsel süper kahramanlar, eşcinsel çizgi film karakterleri, eşcinsel yan roller. Her yeni sezonda, her yeni dizide ve her filmde seyircilerin karşısına onlar çıkarılıyor. Netflix'teki eşcinsel karakterlerin sayısı özellikle gençlik dizilerinde her geçen gün artıyor. Online film platformu Netflix skandal karakterleriyle sürekli gündeme gelen bir platform. Son olarak Cuties ile bağlantılı çocuk istismarı skandalıyla adından bahsettiren Netflix'te aşırıya varan karakterler tüm dünyanın tepkisini çekiyor. İstisnasız tüm dizi ve yapımlarda zorlama eşcinsel karakterlere yer veren platform, geçen aylarda sosyal medyada alay konusu olmuştu. Yapımların içine senaryoyla bağlantısı olmayan eşcinsel karakterlerin yerleştirilmesini anlamsız bulan kullanıcılar, Netflix'in bu tutumuyla dalga geçmişti. Ahlak karşıtı içerikleriyle skandal yayınlara imza atan platform sadece Müslümanların değil tüm dünyanın tepkisini çekiyor. Netflix gibi platformlarda verilen mesajlar ve gençlere aktarılmak istenen ideoloji aslında çok uzun yıllardır Hollywood filmlerinde de karşımıza çıkan mesajların devamı. L G B T örgütlerinin desteklenmesi, cinsiyetsizlik kavramının güçlendirilmesi, ahlaki ve aile toplum düzeninin yıkılması düşünceleri büyük bütçeli reklam ve yapımlarla tüm dünyaya yayılmaya çalışıyor. Cinsiyet klişelerine meydan okuyarak sapkın ideolojilere zemin hazırlayan Hollywood oyuncuları da cinsiyet tarafsızlığını savunuyorlar. Bu kişilerin biri Angelina Jolie. Jolie, kızının küçük yaşlardan itibaren erkek gibi davrandığını söyleyerek Shiloh'un cinsiyet değiştirme kararına saygı duyacaklarını açıklamıştı. Shiloh'un on bir yaşından bu yana cinsiyet değiştirme sürecine girdiği iddia ediliyor. L G B T aktivistleri tarafından desteklenen ünlü ebeveynler çocuklarının cinsiyet kimliklerini seçme hakkını savunurken, çoğu çocuk kendilerine tanınan sözde özgürlükle ağır depresyona giriyor, ruhsal çöküntüye uğruyor. Amerikan Psikoloji Derneği tarafından yapılan bir araştırmaya göre cinsiyetsiz olarak yetiştirilen çocuklar arasında daha yüksek düzeyde depresyon ve anksiyete görülüyor. Çocuklara hoşgörülü toplum adı altında geleneksel kadın rollerini reddetmeleri öğretiliyor. A B D'li Profesör Robert Lopez'e göre L G B T ideolojisini yaymaya çalışan örgütlerin iki ana hedefi var. Bunlardan biri sapkın yaşam tarzını empoze etmek, diğeri de bu ahlaksızlığa hayır diyenleri cezalandırmak.
These are massive fundraising operations. They take in tens of millions of dollars a year. Many of them have hundreds of million dollars in holdings. Their principal uh, focus is on two groups, young people and the people who disagree with them.
They put a lot of their money towards schools or programs in order to really kind of push young people to identify this way and to get into the lifestyle and to stay there for as long as they can.
Geçtiğimiz aylarda Amerika'nın Ohio eyaletinde yaşayan bir genç kızın ebeveynleri, kızlarının cinsiyet değişimine izin vermedikleri için ebeveyn haklarından mahrum bırakıldı. Okullarda ve televizyon, internet gibi medya araçlarında sıkı bir yapılanmaya giden bu örgütler güçlü bir propaganda yürütüyor. Toplum ve aile yapısını bozma hedefi güden tehlikeli örgütler ebeveynler tarafından korku ve endişeyle izleniyor. Eşcinsel süper kahramanlar, eşcinsel çizgi film karakterleri, eşcinsel yan roller. Her yeni sezonda, her yeni dizide ve her filmde seyircilerin karşısına onlar çıkarılıyor.